Part 3, yani Ibis Paint'in Part 3'ü. Neyse arkadaşlar, biz bulanıklaştırmadaydık en son. Sonra şuraya geri tıkladığınızda böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Tabi kilitli olanlar size, hatta buralar kilitli olabiliyor arkadaşlar. Şuralar kilitli olabiliyor bazen. Hatta hepsi kilitli olabilir siz de yeni olduğunuz için. Neyse, şuraya tıklıyorsunuz. Zaten şuraya fırçaya tıklıyorsunuz. Sonra zaten istediğiniz rengi de yapabilirsiniz. Durun ben siyah yapayım. Evet. Burası siyah ortaya çıkıyor. Arkadaşlar şimdi burada çevre bölücü yazması lazım. Mavi yer var ya, onu görüyorsunuz zaten şu anda. İşte ona tıklayın. Herhangi bir yere tıklayınca da böyle çevre bölücü yazıyor. Şimdi ben mesela buraya tıkladım. Şuraya tıkladım. Ve burada böyle şey oluyor. Böyle bir şey oluyor. Burada da böyle oluyor mesela. Anladınız siz. Burada çevre kalınlığı oluyor. Bakın. Mesela ben böyle yapmak istedim. Bir dakika durun. Mesela ben böyle yapmak istedim. Can böyle yapmak istiyor. Burada da garip bir çizgi oluşacak. Ama bakın. Bakın yani. Hazır. Ne kadar çerçevenizi kalın yaptıysanız o kadar çizgileriniz de şey oluyor, kalın oluyor. Ve siz de beni anladıysanız artık burayı tamamlayayım. Evet, böyle bir şey ortaya çıkıyor. Buradan silelim. Çok rahatlattı. Burada ise boya kovası var. Herkes bunu bilir zaten. Mesela ben kırmızı renk yaptım buradan. <laughs> Burada bir şey varmış, katman. <laughs> Neyse. Siz anladınız yani, katman varmış, tamam mı? <laughs> Buraya tıklayınca zaten renginiz tamamen yayılacaktır. Söyleyeyim ben size. Neyse. Siz bunu boş verin şimdi. Leke deyince ne oluyor lan buna? Neyse. Şimdi bunu anladınız ya. Şimdi fırça var. Mesela ben şurada diyeyim ki göz çiziyorum, bekleyin. Arkadaşlar bu arada denedim, olmuyor ya. Neyse ben size anlatayım. Bu aya bastığınızda böyle sürüklüyorsunuz. Şu ikincisine bastığınızda ise küçültüyorsunuz. Şuna bastığınızda genişletiyorsunuz. Öyle bir genişletiyor ki çok komik oluyor. Komik oluyor ya. Bu da düzeltiliyor. Bunda da geri döndürülüyor. Bay bay aşkolarım.